Diyarbakır'ın kara taşlarından örülmüş yüksek surları geceleri ürkütücü bir ihtişamla yükselirdi. Yazın kavurucu sıcağı yerini serin gecelere bırakırken kentin dar sokaklarını dolduran loş lambaların altında yankılanan adımlar insana kendi kalbinin çırpıntısını hatırlatırdı. Bu kadim şehir bin yıllardır nice medeniyete ev sahipliği yapmıştı. Taşlarının altında tarih kadar karanlık sırlar da gizlenmişti. Fatma köyünden çıkıp üniversite okumak için Diyarbakır'a gelmişti. Sessiz, içine kapanık bir genç kızdı. Babası kızını emanet diye yurda yerleştirmişti. Ona sıkı sıkıya tembih etmişti. Gece vakti tek başına odadan çıkma, yatsıyı kılmadan yatma kızım. Yabancıya güvenme, boş işlere karışma. Fatma babasının sözlerini kulağına küpe etmişti. Ama hiçbir nasihat yurtta yaşayacaklarının önüne geçemeyecekti. Kaldığı yurt eski bir Diyarbakır konağından çevrilmişti. Kara bazalt taşlarından yapılmış, avlusu ortasında küçük bir havuz bulunan, yüksek tavanlı karanlık koridorlarıyla insanı ilk adımda ürperten bir binaydı. Gündüzleri neşeli kahkahalarla doluydu ama gece çökünce havası değişirdi. Kalın duvarlar uğulduyor, rüzgar bacalardan geçerken sanki fısıldaşıyordu. Fatma'nın odası üst kattaydı. İlk gecesinde yatağına uzandığında uyku tutmadı. Binanın taş duvarları sıcağa çekmiş, odası fırın gibi olmuştu. Tavana bakarken kulağına hafif bir mırıltı geldi. Başta alt kattaki kızların konuştuğunu sandı ama dikkat kesilince sesin çok daha yakından, tam da odasının içinden geldiğini fark etti. Bir kadın sesi. Çok kısık, dualara benzeyen ama bozuk, boğuk bir mırıltı. Sanki bir Arapça harfleri tersinden okuyordu. Fatma'nın kanı çekildi, kıpırdayamadı. Battaniyeyi başına çekip içinden Fatiha okumaya başladı. Ne kadar sürdüğünü bilmedi ama sonunda uyuyakalmıştı. Günler geçtikçe yurtta söylentiler kulağına gelmeye başladı. Kızlar arasında hep fısıltıyla konuşulan bir odadan söz ediliyordu. 307 numaralı oda. Yıllar önce orada kalan bir öğrencinin cinnet geçirip kendini avludaki kuyunun içine attığı söyleniyordu. O günden sonra oda mühürlenmişti ama gece yarıları kapısının altından ışık sızdığına, içeriden kadın kahkahaları geldiğine dair dedikodular dolaşıyordu. Fatma bunların uydurma olduğunu düşünmek istedi ama geceleri artan sesler, gölgelerin koridorda kendi başına hareket etmesi, kapının sabaha karşı hafifçe aralanıp kapanması artık görmezden gelemeyeceği kadar büyüyordu.
Bir gece merakına yenildi. Tuvalete gitmek için odasından çıktığında koridorun en sonunda 307 numaralı odanın kapısının aralık olduğunu gördü. İçinden hafif bir ışık süzülüyordu. Yüreği güm güm atsa da ayakları kendi kendine oraya sürüklendi. Kapıya yaklaştığında içeriden tiz bir kadın kahkahası duyuldu. Tüyleri diken diken oldu. Kapıyı hızlıca kapatıp geri çekildi ama o sırada içeriden boğuk bir ses yükseldi. Fatma. Adının söylenmesiyle kanı dondu. Koşarak odasına döndü. Sabaha kadar uyuyamadı. O günden sonra Fatma'nın hayatı kabusa döndü. Uykularında boğuluyor, üzerine görünmez bir ağırlık çöküyordu. Gözünü açtığında göğsünde kara gölgeler beliriyor, nefesi kesiliyordu. Bir gece uyanıp yatağının ucunda oturan uzun saçlı bir kadın gördü. Kadının yüzü yoktu, simsiyah bir boşluk. Ellerinde eski bir tesbih vardı. Boncukları çıtırdayarak dönüyordu. Kadın tiz ve garip bir sesle ona doğru eğildi. "Sen artık bizden kaçamazsın." Fatma çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Gözlerinden yaşlar süzülürken kalbinden sadece dualar yükseldi. O an birden kadın kayboldu ama odada ağır bir is kokusu kaldı. Arkadaşlarına anlattığında çoğu inanmak istemedi ama birkaçı itiraf etti. Onlar da geceleri aynı gölgeleri görmüş, tuhaf sesler duymuşlardı. Yurtta sessiz bir korku hakim oldu. Kimse geceleri tek başına koridorlara çıkmamaya başladı. Hademenin itirafı. Bir gün yurdun yaşlı hademesi olan Hüseyin amcayı avluda buldu. Fatma cesaretini toplayıp ona 307 numaralı odada ne olmuş diye sordu. Adamın yüzü sarardı. Sigarasından derin bir nefes çekip titreyen sesiyle konuştu. "Evlat, o oda boş değil. Eskiden burada bir kuyu vardı. Kuyunun dibinde bir cin taifesi yaşarmış. Büyüklerimiz hep söylerdi, orasını rahatsız etmeyin diye. Ama bir kız yıllar önce gece vakti tek başına inmiş, cinler musallat olmuş. Kız aklını yitirdi, kendini kuyuya attı. Biz o günden sonra kuyuyu kapattık. Odanın kapısını da mühürledik. Ama onların mekanı kolay kolay terk edilmez. Hele adını söyledilerse işin zordur kızım." Fatma'nın rengi attı. Demek o gece duyduğu ses boşuna değildi. Cinler adını biliyordu. Kabuslar artık gündüzlere taşmıştı. Fatma aynaya baktığında arkasında siyah gölgeler görüyordu. Namaz kıldığında secdeye varırken kulağına fısıldayan sesler geliyordu. Yurdu terk etmek istedi ama ailesine söylemeye dili varmadı. Sonunda bir gece dayanamayarak odasından çıktı. 307 numaralı odanın önünde durdu. Kapı kendiliğinden açıldı. İçeri zifiri karanlıktı ama ortada eski paslı bir kuyu kapağı vardı. Fatma yaklaşırken içeriden buz gibi bir rüzgar esti.
Ardından derin gelen bir inilti duyuldu. Kapağın üzerinde uzun saçlı, simsiyah gözlü kadın oturuyordu. Yavaşça başını kaldırıp gülümsedi. Dişleri çürümüş, kanlıydı. Kadın kollarını açtı. "Gel artık, yerin burası." Fatma geri çekilmek istedi ama ayakları kıpırdamıyordu. Gözleri karardı. Son duyduğu şey kuyunun derinliklerinden gelen zincir sürükleme sesiydi. Sabah olduğunda arkadaşları Fatma'yı odasında bulamadı. Yurdu aradılar, bahçeye baktılar ama hiçbir iz yoktu. Sadece 307 numaralı odanın kapısı açıktı. İçeride ağır bir is kokusu ve yerde Fatma'nın başörtüsü vardı. O günden sonra yurtta kalanlar bilir. Geceleri 307 numaralı odadan ince bir kadın sesi yükselir, bazen koridorda Fatma'nın adını fısıldar.